Serimizin ikinci videosu olan hukukun tanımıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Hukukun tanımını üç yüz altmış derece ayrıntılı olarak bu videomuzda inceleyeceğiz. Peki bu videoyu bitirdiğinde neleri öğrenmiş olacaksın? Birinci olarak hukuk kavramının kökeni, yani hukuk kökeni olarak nereden gelmektedir? Japoncadan mı gelmekte, Arapçadan mı gelmekte, Fransızcadan mı gelmekte? Batı dillerinde hukuk kavramı. Hukuk nedir sorusu. Hukuk neden vardır? Olsa ne olur, olmasa ne olur? Ve hukuk tarım, tanımını terimsel olarak ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Tamam mı? O zaman zaman kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Ya Allah, Bismillah. Birinci, birinci sayfamızda hukuk nedir? Şimdi hangi kaynağı açarsanız açın hukukla ilgili sayısız tanım bulunmaktadır arkadaşlar, tamam mı? Kimisi uzun, kimisi kısadır, tamam mı? Çünkü tam anlamıyla ortak bir tanım maalesef yoktur, tamam mı? Sizler de kendiniz sıfırdan yeni bir tanım üretebilirsiniz. Tanıma takılı kalmayın, tamam mı? Alın, burada yazmıyor şu anda, size uzun bir tanım vereceğim. Başlıyorum. Genel anlamda hukuk, insanların birbiriyle ve oluşturdukları topluluklarla ve bu topluluklarda birbiriyle ilişkilerini düzenleyen, toplumun ve bireylerin genel yararını korumak ve ortak iyiliğini sağlamak üzere bla bla daha da devam ediyor arkadaşlar, tamam mı? Dediğim gibi hangi kaynağı açarsanız açın farklı tanımlarla karşılaşabilirsiniz. Bakın size sade, öz bir tanım vereceğim. Çünkü öğrenciyi en iyi öğrenci anlamaktadır. Yani hukuk, toplum hayatını düzenleyen, uyulması zorunlu kurallar bütünüdür. Ne kadar sade, bak akıp geçti. Hukuk, toplum hayatını düzenleyen, uyulması zorunlu kurallar bütünüdür. Oh, görüyor musun? Ne kadar sade. Bir tanım daha vereceğim sana mı? Tamam mı kardeşim? Şimdi bu kurallar devlet yaptırımıyla desteklenmektedir. Sizler toplum içerisinde başka birine zarar verirseniz bu olayın sonunda maddi veyahut da manevi bir yaptırımla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar, tamam mı? Bir tanım daha gel gelsin mi? Geliyor işte. Yani hukuk bir ülkede insanların neyi yapabileceğini, neyi yapamayacağı yapamayacağını belirleyen kurallar sistemidir. Alın size iki tane sade tanım arkadaşlar. Şöyle yuvarlak için arayayım. Burası birinci tanım, şurası ise ikinci tanım arkadaşlar. Hukuk nedir sorusunun cevabı işte budur arkadaşlar. Peki ikinci konu başlığımız hukuk neden vardır? Hukuk aslında olmaya da bilir arkadaşlar, tamam mı? Lakin şu şekilde olmayabilir. Evet, yanlış duymadın, hukuk olmayabilir. Lakin şu şekilde.
Diyelim ki mağarada yaşadığınızı hayal edin, tamam mı? Veyahut da bir çadırda, lakin tek sadece siz varsınız. İnsan olarak siz varsanız hukuk yoktur arkadaşlar. Lakin toplumun olduğu yerde hukuk mümkündür, mümkündür. Tek yaşadığınız için istediğinizi istedi, istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Çünkü bir sınırlama yoktur. Okey. Şimdi hukuk neden vardır sorusu. Hukuk olması lazım. Toplum içinde insanların bir arada yaşarken çatışmalar, çıkar uyuşmazlıkları kaçınılmazdır. Tamam mı? Hukuk olduğunda bile bir kaos ortamı zaten mümkün. Bir de hukuk olmadan ki ortamı düşünün sizler. Şimdi hukuk bu çatışmaları önceden düzenleyerek barışı ve adaleti sağlamayı hedeflemek, hedeflemektedir. Tamam mı? Şimdi örneklerine bakarak daha iyi anlayacaksınız. Şöyle çizgimizi atalım. Örnekler. Birinci örneğimiz, ikinci örneğimiz, üçüncü örneğimiz var. Tamam mı? Herkes istediği yere ev yaparsa şehirde kaos çıkar arkadaşlar. Şimdi yaşamış olduğunuz şehirde illa boş bir arazi vardır. Tamam mı? Hukukun olmadığını düşünsenize. Herkes istediği yere ev yapıyor. Şehirde bir kaos çıkar, bir katliam çıkar. Yani sudan çok kan akar arkadaşlar. Tamam mı? Onun için hukuk ol. Bunlar basit tanımları. İki, borçlarını öde, e, borçlarını ödemeyen insan insanlar olursa ticaret çöker. Diğer diğer örneğimiz hır hır hır, hır söyleyemedim. Hırsızlık serbest olursa güvenlik kalmaz. Düşünsenize, herkes istediğini çalabilir. Çaldı, lakin onun sonucunda bir yaptırım yoksa insanlar şöyle düşünür. Kardeş kimse bir yaptırım yok, bir cezası yok, ben istediğim eve, istediğim arabayı çalarım diye düşüncesi olur. Böylelikle tekrardan bir kaos ortamı oluşur. Hukukun olma sebebi, hukuk işte bundan dolayı, bu, bu, bu ve bu benzeri olaylardan dolayı hukuk vardır arkadaşlar. İşte hukuk bu gibi olumsuzlukların önüne geçmek için vardır. Toplumda sağlıklı bir e, toplumun oluşabilmesi ve sürdürülebilmesi için hukuk olmalıdır arkadaşlar. Bu sayfamız bitmiştir. Bir sonraki sayfamıza geçelim arkadaşlar. Şimdi hukuk kavramının kökeni nedir? Şimdi hukuk nereden gelmektedir? Hukuk kelimesi Arapça hak sözcüğünden türetilmiştir arkadaşlar. Hukuk Arapçadan gelmektedir. Biliyorsunuz ki dilimizde Arapça vardır, Yunanca vardır, Fransız, Fransızca birçok kelime bulunmaktadır. Onlardan bir tanesi de hukuktur. Hukuk Arapça bir Arapça bir sözcüktür arkadaşlar. Tamam mı? Bu kelimenin anlamı ne anlama gelmektedir? Doğruluk, gerçeklik, adalet, haksızlık gibi anlamlara da gelmektedir.
Peki hukuk kavramı ne zaman dilimize kat- katılmıştır? Türkçe'ye Osmanlı döneminde geçmiştir, tamam mı? Zamanla toplumsal düzeni sağlayan kurallar bütünü anlamında kullanılmaya başlamıştı. Hukukun kavram olarak e, Arapçadan geldi, dili, dilimize ise Osmanlı döneminde girdiğini bilgisini aktardım sizlere. Şimdi Batı dillerinde hukuk kavramına bakalım, tamam mı? Bizde hukuk olarak kullanılırken onlarda hangi kavram kullanılmaktadır? Latince'de hukuk karşılığı olarak kullanılan kelime arkadaşlar jus. Jus diye okunuyor büyük ihtimal. Jus. Okunuşu şu şekilde. Jus. Tamam mı? Ee, jus civili. C, Ç arkadaşlar, tamam mı? Şurada Ç olması lazım. Jus civili okunuşunda vatandaş hukukuymuş, tamam mı? İngilizce'de law, Fransızca'da e, droit, e, oradan sonra Almanca'da ise Recht, Recht diye okunuyormuş arkadaşlar. Onlar da e, yani zihninizin bir köşesinde genel kültür olarak kalsın arkadaşlar. Peki bunlar ne anlama gelmektedir? Bu dillerde hukuk kuralları genellikle hak, adalet veya kurallar anlamına gelen sözcüklerden türetilmiştir arkadaşlar. Hukuk kavramının nereden geldiğini, dilimize hangi dönemde girdiğini ve Batı dillerinde hukuk kavramını bu sayfada inceledik arkadaşlar. İnşallah anlamışsınızdır. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Şimdi size bir önceki sayfada dedim ya, hukukla ilgili sayısız tanım bulunmaktadır. Siz de bir tanım üretebilirsiniz. Hatta hukukla ilgili açıklama kısmına yeni bir tanım üretin, tamam mı? Sizin üretmiş olduğunuz bir tanım olsun. Şimdi herhangi bir tanım var burada. Bu tanımı aldım. Bu tanımı hücrelerine ayıracağız, tamam mı? Şimdi burada bazı tanım içerisindeki kavramların ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Yani hücrelerine ayıracağız. Şimdi bir tanımı okuyalım sizlere. Hukuk, toplum düzenini sağlamak, bireyler arasındaki ilişkileri ve birey-devlet ilişkilerini belirlemek amacıyla devletin koyduğu ve kamu gücüyle yaptırıma, yaptırıma, bak birinci kavramımız, yaptırıma bağladığı, ikinci genel, soyut, sürekli ve bağlayıcı kurallar bütünüdür arkadaşlar. Biz bu sayfada genel, soyut, sürekli, bağlayıcılık, yaptırım ve devlet eliyle konulmuş kavramların ne anlama geldiğine bakacağız arkadaşlar şimdi sırasıyla.
Birinci kavramımız olan, birinci kavramımız olan genelle başlayalım. Şimdi belirli kişilere değil herkes için geçerlidir. Yani burada kim olursanız olun, tamam mı? İster milletvekili olun, ister cumhurbaşkanı olun, hukuk herkes için geçerlidir, tamam mı? Yani tüm vatandaşlar nüfus cüzdanı taşımak zorundadır. İster bir yaşında ol, ister yetmiş yaşında ol, ister hapishanede bir ol, ister görme engelli ol, herkes nüfus cüzdanı taşımak zorundadır arkadaşlar. Bir örnek daha vereyim size genel, e, genel kavramı ile ilgili. Herkes trafik ışıklarına uymak zorundadır, tamam mı? İster yaya ol, ister araç kullan, ister bisiklet kullan, kim olursan ol kardeşim trafik kurallarına uymak zorundasın. Şimdi geneli hallettiysek soyuta bakalım. Soyut tek bir olaya değil, benzer olaylar içinde geçerlidir, tamam mı? Soyut derken örnek verirsem daha iyi anlayacaksın. Şimdi ee, Adana'da kasten adam öldüren şey, diyelim ki bir kişi bir adamı öldürdüğünde cezalandırır, tamam mı? İster bu Adana'da olsun, ister Erzurum'da olsun, nerede olursa olsun sonuç, sonucunda sen birini öldürdüğünden dolayı hapse atılırsın. Sadece bu Adana için geçerli değildir, tamam mı? Okey, tek bir olay için değildir. Ee, kiracı kira sözleşmesine uymak zorundadır. Erzurum'da bir kira sadece Erzurum için geçerli değildir, tamam mı? Ülkemizin genelinde yapılan kira sözleşmesi yapılan kira sözleşmesi hepsi için geçerlidir. Okey. Şimdi sürekliliğe geçelim. Soyut anlaşılmıştır inşallah. Süreklilik derken yani devamlı olan. Yürürlükte kaldığı sürece uygulanır. Bir hukukun kaldırılabilmesi için yeni bir hukukun gelmesi lazımdır. Tamam, yani güncellenmesi lazımdır. Örnek vererek devam edelim. Yani örnek Türk Medeni Kanunu iki bin iki yılından beri yürürlüktedir bildiğiniz gibi. Veya iki bin yirmi beş yılı Gelir Vergisi Kanunu yıl sonuna kadar geçerlidir. Tamam mı? Ta ki iki bin yirmi altı gelene. Bak burada farkındaysanız bir sınırlama bulunmakta. iki bin yirmi altı gelecek, iki bin yirmi beş bitecek. Örnek vereyim, ülkemizde beş tane anayasa vardır. Ee, şu an bin dokuz yüz seksen iki anayasası bulunmaktadır. Misal bin dokuz yüz yirmi dört anayasası yürürlükte kaldığı sürece uygulanmaktaydı. Ta ki bin dokuz yüz altmış bir anayasası gelene kadar, tamam mı? Süreklilikten kastedilen budur. Peki bağlayıcılık. Bağlayıcılık olarak ne anlama gelmektedir?
Uyulması zorunludur. Bir karar verildi. Bu herkes veyahut da taraflar için bağlayıcıdır. Tamam mı? Olaydan olaya değişir bağlayıcılık konusu. Örnek, Anayasa Mahkemesi kararları herkes için bağlayıcıdır. Bu hangi kurum ve kuruluş, ister özel olsun ister kurum olsun. Yani anayasanın vermiş olduğu kararlar herkes için bağlayıcıdır ve itiraz edemezsiniz arkadaşlar. Hakimin verdiği karar tarafları bağlamaktadır. Diyelim ki bir çift e, karı koca boşanmak istedi, tamam mı? Hakimin vermiş olduğu boşanma kararı sadece karı ve kocayı ilgilendirmektedir. Dışarıda simit satan bir kişinin umurunda bile değil zaten, tamam mı? Bu sadece karı kocayı bağlamaktadır. Diyelim ki meclis tarafından kabul edilen yasalar yürürlüğe girince bağlayıcı olurlar. Ee, anayasadan çıkan bir kanun e, resmi gazete resmi gazetede yayınlandığı an yürürlüğe girer arkadaşlar. Tamam mı? E, tarih belir, belirtilmediyse eğer. Bağlayıcılık da bu şekildedir. Bir sonraki kavramımız olan yaptırım. Kurala uymayanlara ceza, tazminat gibi sonuçlarla sonuçlar uygulanır. Diyelim ki ehliyetsiz araç kullananlara para cezası verilmesi, birine hakaret eden kişiye tazminat öder veyahut da hırsızlık yapan kişiyi hapse atılması. Gerçi günümüzde hırsızlık yapılıyor. Adam polis yakalıyor. Polis işte mahkemeye sevk ediyor. Bir gün, iki gün, bir ay sonra elini kolunu sallayarak tekrardan kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Neyse, bu konulara gitmeyelim. Yaptırım da bu şekilde arkadaşlar. Ee, devlet eliyle konulmuş derkene bak, devlet eliyle konulmuş. Hukuk kuralları yetkili makamlarca oluşturulur arkadaşlar. Yetkili makam derken buradan e, Türkiye Büyük Millet Meclisi diyebiliriz, tamam mı? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasa çıkarması veyahut da Cumhurbaşkanı'nın Cumhurbaşkanlığı kararnamesini yayınlaması veyahut da belediye meclisinin belediye sınırlarından geçerli yönetmelik oluşturması diyebiliriz arkadaşlar. Ah, tanımın içinden geçtik. Bak, tanımı hücrelerine ayırdık. Her bir e, içinde bulunan tanımın her bir kavramı ayrıntılı olarak size aktardım. Tamam mı arkadaşlar? Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım kendimi anlatabilmişimdir. Sizler de anlayabilmişsinizdir. Ee, bir eksikliğimiz, bir kusurumuz varsa arkadaşlar yorumlarda belirtin. Eğer bu notları temin etmek istiyorsanız e, açıklama kısmında link bırakacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. O zaman bir sonraki sayfamızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.